Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'a gereksinim YouTube'a nasıl video atılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar videonun nasıl atıldığını hemen olayın başladığı YouTube'a girelim. YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Girdik mi? Hadi gir, hadi gir, hadi gir, hadi hadi hadi. Devam et. Başka bir şeymiş. Ya iptal, çık şuradan. Buradan arkadaşlar ana sayfaya geri dönüyoruz. Burada şurada bakın gördüğünüz klavyeyle gösterdiğim yer, ay klavye demişim, mouse'la gösterdiğim yerde benim profil resmim var. Sonra buradan ben kanalınız diyorum. Dedikten sonra buranın hiç açılmasını beklemeyeceğim. Şuradan direkt artı işaretine, şurada gösterdiğim işarete tıklıyorum. Sonra burada video yükle diyor. Video yükleye girdim. Burada şu videoyu yüklemek istiyorum mesela. Ayrıntıları ekleyeceğim. Ekleyeceğim. Şurada hemen başlık oluştur. Başlık oluşturacağım. Bu videomuzun, e, geçen de çektiğimiz videomuzun amacı neydi, yani ne anlatabiliyorduk? Telefona e, nasıl, neydi arkadaşlar? Şimdi e, arkadaşlar ben başlığı bulayım, geri dönüyorum. Burada en az on beş dakika harcamam gerek. Bu yüzden de sizi bekletmek istemiyorum. Başlığı bulup geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, sonunda videomu bulabildim. Telefon nasıl mouse klavye bağlanır? En az bir on beş dakika harcamışlığım vardır. Seçili değil diyeceğim. Onu buradan yükle diyorum. Ve videomu burada benim YouTube'um yüklemeye alıyor. Hazırlanıyor. İlk hazırlanıyor. Ha benimki yüklendi, hemen çıkabilirim demeyin. Burada ilk video hazırlanıyor. İse şimdi yüklenmeye başlıyor. Hazırlanıyor, hazırlanıyor. Burada arkadaşlar bu videoda olduğu için burada da arkadaşlar videomuzu yüklüyor. yirmi bir dakika kaldı. Burada bu videoyu canlı yayına attığı için arkadaşlar boşuna yapmamıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Tekrar e, burada profilimize giriyoruz. Profilimize girebilir miyiz? Profil, profil. Olmuyor. Geri çıkıyoruz.
Burada arkadaşlar böyle videolarımız var. Arkadaşlar YouTube'a videomuzu yükledik. Hepinize görüşürüz. Yani yeni la Aa, şimdi bunu demesek olmaz. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Bakın. Abone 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 olmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer ki otuz aboneye geçersek sizlere efsane bir video atacağım ve bu videoda da nasıl diyeyim, mouse ve klavye bildiğimiz nasıl bağlanıyor, başka bir telefondan göstereceğim. Efsane bir video olacak. Hepinize görüşürüz. Bye. Abone abone abone.